Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar bugün yeniden çok geç video çekiyorum. Bu hafta böyle oldu. Sebebini biliyorsunuz. Daha da zaman kaybetmeden hemen içeriğime geçmek istiyorum. Kripto para piyasa değerimizin halen daha bir nokta bir trilyonlar seviyesinde olduğunu görüyoruz ki dünden bugüne yüzde beşlik bir artış söz konusu. Bu paranın yedi yüz milyar dolarlık kısmının hemen hemen Bitcoin'de olduğunu, yedi yüz milyar eşiğinin tekrardan üstüne çıkma eğiliminde olduğumuzu görüyoruz. TradingView'da Bitcoin dominansını incelediğimiz tabloya gelince dominansta artık gerçekten karar aşamasında olduğumuzu birkaç gündür hep söylüyoruz arkadaşlar ama tabloda dikkat ederseniz bu mumların hepsi bu mavi alanın, yani yüzde altmış iki nokta yetmiş beş ile altmış iki seviyesine denk gelen bu alanın üstünde olduğunu görüyorduk günlerdir. Arada sırada bu dominans tablosunda bazı güncellemeler yapıyor. O da tabloların yukarı veya aşağıya kaymasına sebep oluyor mumların. Bu sefer aşağıya doğru bir kayış söz konusu ama e, alanlarımıza bir değişiklik yapmayı gerektirecek bir durum yok gibi gözüküyor. yüzde altmış ikinin altında yüzde altmış seviyelerindeki şu uzun vadeli yükselen trend alanımız destek olacak. yüzde altmış iki nokta yetmiş beşin üstünde olmamız durumunda ise yukarı yönlü bir dominans artışı eğilimi görmemiz son derece mümkün gibi duruyor. Bu tabloya bakınca şu anda birkaç günde bu kararı verecek gibi gözüküyor Bitcoin dominansı yukarı yönlü. Eğer Bitcoin'de çok ekstrem hareketlere bağlı yukarı yönlü ekstrem bir artış olmazsa yukarı yönlü dominans artışlarının altcoin hareketliliğini olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Bunu söylemiş olayım. Total iki tablomuza bakınca uzun zamandır konuştuğumuz dört yüz yirmi iki milyar dolar hedefine dün geldiğimizi ama buranın direnç uyguladığını, dolayısıyla tam olarak onun eşiğinde kapandığımızı görüyoruz. Bugün de oradan bir reddedilme söz konusu. Zaten dört yüz yirmi iki milyar doların üstünde daha önceden refere edebileceğimiz bir direnç alanımız yok arkadaşlar. Dün de gösterdiğim üzere şu anda zaten bu Total iki tablosuna hemen hemen E, Aralıktan beridir çok dikkatle bakıyoruz. Aralığın başından beridir. Ondan beridir gerçekten teknik alanlara kusursuz riayet ettiğini görüyoruz. Şu anda olduğu gibi arkadaşlar buradan eğer dört yüz yirmi ikinin üstüne çıkarsak bu tablo özelinde altcoin'lere giren para miktarında artış beklememiz için hiçbir sebep yok. Ama şu duruma bakınca buradan bir reddedilme daha muhtemel gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki günlerde izleyeceğiz. Bence endişe edilecek bir şey yok arkadaşlar. Bitcoin e, Ethereum, e, Ethereum Bitcoin paritesine de bildiğiniz üzere Bitcoin yatırımcısının Bitcoin'lerini doğrudan altcoin'lere çevirip çevirmediğini anlamak adına bir referans parite olarak bakıyoruz. E, bunda da zaten önceki tepe Noktamızın şu alanın, şu yeşil alanın ki, e, kırk bin beş yüz altmış dört ile otuz dokuz bin sekiz yüz seksen ikiye denk geliyor. Buranın, e, destek alanımıza dönüştüğünü söylemiştik. Günlerdir zaten altına iğneler atsak da buradan destek bulduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla bunda da bizim açımızdan bir değişiklik yok. Günlerdir yukarı yönlü çok ekstrem bir, e, hareket olmasa da yukarı yönlü trendin devam ettiğini görüyoruz. Ethereum dolar paritesinde ise daha kuvvetli hareketler gördük. İki gündür yukarı yönlü arkadaşlar. Zaten bin dört yüz yirmi ile bin üç yüz altmış beş seviyesinin üstünde günlük mum kapattığımızda bu dünkü hareket beklediğimizde bir şeydi. Şu anda burası en güncel desteğimiz bin dört yüz yirmi bin üç yüz altmış beş seviyesi. Dolayısıyla şöyle bir satışlar durumunda ilk izleyeceğimiz alan burası olacak. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe iki bin iki yüz seviyesine kadar Ethereum'da şu anda konuşabileceğimiz teknik bir direnç söz konusu değil. Ancak arkadaşlar Ethereum'la alakalı benim hocalarımla müşterek bir düşüncemiz var ki sekiz Şubat'ta biliyorsunuz C M E vadeliler Ethereum, e, paritesini de, e, tekrardan güncelliyorlar. E, dolayısıyla bu Ethereum'un böyle bir alana girmesi, kurumsal yatırımcının böyle bir ilgiyle yaklaşması beklentisi o tarihlerde aynı iki bin on yedide, e, Aralık ayında Bitcoin'de de C M E vadeliler açılmıştı. O vakte kadar ısrarla yükseliş devam edip e, o tarih itibariyle çok sert satışlar başlamıştı. Dolayısıyla böyle bir şüphemiz de var Ethereum vadelileriyle alakalı. Şu anda Ethereum tarafında o tarihe kadar hava son derece iyi gözüküyor. Sürekli bugün de tekrardan bir rekor yaptık. Dün bir rekor yapmıştık. Ondan önceki bir gün bir rekor yapmıştık. Şu anda herkes Ethereum'u konuşuyor. Her şeyde teknik anlamda da pozitif gözüküyor. Nitekim birazdan bahsedeceğim. Temel anlamda da her şey Ethereum'un lehine gibi gözüküyor. Ama o tarih beklentileri boşa çıkarmak adına, özellikle vadelilerde insanları likidite etmek adına balinalar tarafından, manipülatörler tarafından kullanılabilir. Bu piyasanın böyle bir gerçeği var. O yüzden o tarihlerde yedi sekiz Şubat tarihlerinde temkinli olmakta fayda olacaktır diye uyarıyorum. Şu anda buna bakıp da hemen elinizdeki Ethereum'ları satın gibi algılamayın. Böyle eleştiriler geliyor. Sen öyle dedin, sattık yürüdü falan. Arkadaşlar biz geleceği bilmiyoruz. Sadece böyle bir şüphe var. Temkinli olmakta fayda var diyorum. Karar sizin. Bugün satıp da yarın öbür gün Ethereum yukarı seviyelere çıktığında gelip de sen öyle dedin sattık demeyin. Ben kimseye satın demiyorum. Böyle bir şüphemiz var diyorum sadece. Temkinli olun diyorum. Hepsi odur arkadaşlar. Murat abinin söylediği gibi stoplarınızı sürekli söyler CoinExactly. Stoplarınızı çekerek pozisyonlarınızı takip etmek en doğru strateji olacaktır. Böyle puslu havalarda arkadaşlar. Ama tabii ki daha önümüzde iki gün daha var bu riskli alanlara tarihsel anlamda girmek için. Gelelim Ethereum temel faktörlerine. Dün arkadaşlar kırk yedi bin Ethereum Grayscale tarafından alındı yirmi dört saat içinde. Bu da yetmiş altı nokta yedi milyon dolarlık bir Ethereum yatırımı demekti ki asıl önemli olan şu ki Grayscale en büyük Bitcoin alıcısı, bildiğiniz üzere sürekli bahsediyoruz. Bu firmadan kendi Bitcoin E T P'lerini bir teminat olarak tutmak adına Bitcoin aldıklarını hep konuşuyoruz. Dün İlk defa son birkaç gündür ilk defa e, Grayscale'da kurumsal yatırımcının ilgisi Ethereum'da daha çoktu. Yani Bitcoin'den daha çok Ethereum'a bir ilgi vardı. Dolayısıyla şu anda Ethereum için kurumsal tarafta da perakende tarafta da ilgi üst düzeyde devam ediyor. Bitcoin'i geçmiş durumda arkadaşlar. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda dokuz milyar dolarların üstünde olduğunu görüyoruz ki bence yarın tekrardan on milyar dolarların üstünde olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin tekniğine gelince, Bitcoin tekniğinde arkadaşlar dikkat ederseniz şu trend hattımızı kırdıktan sonra izleyeceğimiz direnç alanımızın Golden Pocket ve şu tepe alanı olduğunu ki o aralığı da otuz yedi bin dört yüz olarak konuşmuştuk. otuz yedi bin dört yüz otuz yedi bin olarak konuşmuştuk. Üstüne çıktık dün U T C'ye göre yirmi saatlerinde, yani Türkiye saatiyle bunun üstüne üç saat koymanız gerekiyor. Şu saat, ben onu kullanıyorum. Herkes buna baktığı için, çünkü bunda tam sıfır sıfır olduğunda günlük mum kapanmış oluyor arkadaşlar. Türkiye ile üç saatlik bir fark var. Şuna üç saat ekleyerek Türkiye saatini görürsünüz. O tarihten sonra, bu saatten sonra sürekli bu Golden Pocket'in destek verdiğini gördük. Ta ki şu an içinde olduğumuz ana kadar. Şu anda arkadaşlar burada en kritik destek alanımız iki tane sırasıyla konuşacağım. Birincisi önceki dip, aynı zamanda da iki tane Fibonacci alanımın sıfır nokta beş seviyesine gelen otuz beş bin dört yüz yetmiş dokuz, otuz beş bin beş yüz diyebiliriz. otuz beş bin beş yüz seviyesi. otuz beş bin beş yüz seviyesinin altında ise bana göre daha kritik olan bu swing low'dan bu swing high'a retracement'ı çektiğimdeki golden pocket alanı olacak. O da otuz dört bin yedi yüz ile otuz dört bin beş yüze denk geliyor ki önceki tepelerin verdiği destek de burayı destekliyor. Dolayısıyla otuz beş bin beş yüz, otuz dört bin yedi yüz, otuz dört bin beş yüz seviyeleri, bu alanları yitirmediğimiz müddetçe bu satışlar beni korkutmuyor. Bence endişe edilecek satışlar değiller arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin'de şu reddedilmeye rağmen en azından an itibariyle gördüğümüz fiyat hareketlerine bakınca bence çok endişelenecek bir şey olduğu kanaatinde değilim. Bu alanları izleyeceğiz. otuz dört bin yedi yüz, otuz dört bin beş yüzü kuvvetli aşağıya kırarsak o zaman bence satışlar hızlanmaya devam edecektir. O vakte kadar endişelenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olması durumunda da zaten Twitter'dan güncellemeler yapmaya devam edeceğim. Hep yaptığım gibi. Önemli bir Glassnode verisi var. İlk defa karşılaştığım bir veri. Şöyle ki arkadaşlar, ee, nasıl söyleyeyim onu, itibari paralarla işlem yapma imkanı olan borsalar, onlara fiat on-ramp exchange deniyor ve e, Bitcoin temelli, yani Crypto Dominant Exchange denilen e, borsalar arasındaki Bitcoin çekimleri arasında bir mukayese yapıldığında itibari para olan borsalardan Bitcoin çekiminin çok arttığını gösteren bir veri var arkadaşlar. Çok daha ezici bir üstünlüğü olduğunu gösteriyor. Bu da bize temel anlamda şu anda yeni yatırımcının alana girmeye devam ettiğini, eski yatırımcılardan daha çok, en azından geçtiğimiz günlerde daha çok işlem yapıldığını, daha çok yeni yatırımcılar tarafından bu alımların yapıldığını, çünkü yeni yatırımcı itibari para yolluyor borsaya, Bitcoin'ini alıyor, çekiyor. Dolayısıyla bu adaptasyon açısından, ilgi açısından olumlu değerlendirdiğimiz bir temel gösterge. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, Bloomberg analistlerinin tekrardan Bitcoin ile alakalı pozitif değerlendirmeleri var. Öncelikle Bitcoin'de elli bin seviyesinin ilk öncelikli hedefleri olduğunu söylemişler. Yani kısa bir zamanda elli bin seviyelerine gitmenin daha öncelikli olduğunu söylemişler. Neye göre daha öncelikli? Kendileri arkadaşlar yirmi bin seviyelerinde bir Black Swan Event dedikleri, yani olağanüstü bir durum, Mart ayında Covid etkisiyle yaşanan gibi bir olağanüstü durum olmadığı müddetçe yirmi bin seviyelerine gerilemenin mümkün olduğuna inanmadıklarını, ki yirmi bin seviyelerine böyle bir gerilemeden önce de işte elli bin seviyelerini denemenin daha öncelikli olduğunu söylemişler arkadaşlar. iki bin yirminin sonu itibariyle de Bitcoin'in Dow Jones endeksinden daha az riskli bir hale geldiğini söylemişler. Ethereum'la alakalı da son olarak bir değerlendirmeleri var. Ethereum'un bin dolar üstünde konforlu bir şekilde durduğunu ama halen daha Bitcoin performansına göbekten bağlı olduğunu söylemişler. Nitekim bu bir realite arkadaşlar. Dominans düşse de halen daha Bitcoin dominansı yüzde altmış iki civarında. Ethereum ve diğer altcoin'lerin performansları ne yazık ki her zaman için Bitcoin'e bağlı olmaya devam ediyor. Bu dominans rakamları ellilerin altına düşmediği müddetçe o da pek tecrübe ettiğimiz bir şey değil ne yazık ki. Devam ediyoruz. Ee, Blockport'un paylaştığı bir PayPal haberi var. PayPal'in özellikle Bitcoin ve kriptolar anlamındaki e, çalışmalarını, yatırımlarını arttırdıklarına dair C E O'ları Dan Schulman'ın e, onayladığı iki tane gelişme var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar şu anda yirmi altı milyon, dünya çapındaki yirmi altı milyon e, iş ortağıyla, yani e, kendileriyle çalışan iş ortaklarıyla e, kripto ödemeleri e, anlaşması yaptıklarını, kripto ödeme imkanı sunduklarını söylüyor. İkinci haber ise şu, bu daha çok ilgi çekti piyasada arkadaşlar. Bitcoin ve kriptolara konsantre bir iş ünitesi oluşturduklarını, yani kendi içlerinde sırf bu alana yönelik bir iş ünitesi oluşturduklarını söylüyor. Nitekim bunun sebebi, bunun sebebi tamamen duygusal arkadaşlar. Şöyle ki PayPal Bitcoin alanına resmi olarak girdiğini duyurduğundan beri, ki o iki bin yirminin dördüncü çeyreğine denk gelmiş. Dördüncü çeyreğinde sadece bu adımla beraber işlemlerden kazandıkları gelir yüzde on bir nokta sekiz arttı. Dolayısıyla bu konuya her geçen gün, yani önce bir öngörüde bulundular, adım attılar, adımın doğru olduğunu görüyorlar, ortaya çıkan realitelerle beraber ve her geçen gün yoğunluklarını, gayretlerini arttırıyorlar. Bu da elbette son derece önemli bir şey. Gelelim Goldman Sachs'la alakalı bir gelişmeye. Goldman Sachs'ın yöneticilerinden bir tanesinin bir değerlendirmesi var. Katılmamak mümkün değil. Bitcoin'in bir değer saklama aracı olmak için önündeki en büyük engelin volatilitesi olduğunu söylüyor. Bu yoruma katılmamak elbette mümkün değil ama volatilitenin sebebi de bu varlığın oldukça yeni bir varlık olması. Her yeni varlığın piyasa değeri diğer finansal enstrümanlara göre küçük olan her varlığın volatilitelik bir periyodu oluyor bulunduğu finansal tarihi boyunca. Şu anda Bitcoin'de elbette bunu yaşıyor. Kendileri ama bu eleştiriye rağmen, piyasa açısından volatilite eleştirisine rağmen blockchain teknolojisinin ise burada kalmaya devam edeceğini, ona inanmaya devam ettiklerini söylemiş arkadaşlar. New York Digital Investment Group'un iki bin yirmi birin sonunda, yöneticisinin ifadeleriyle iki bin yirmi birin sonunda yirmi beş milyar dolarlık Bitcoin yönetmeyi planladığına dair bir haber var. Oldukça büyük bir yatırım grubu ve hedefledikleri rakam gerçekten ekstrem arkadaşlar. Dan Piero, bu da e, kripto topluluğunun önemli e, bildiği, tanıdığı isimlerden bir tanesi arkadaşlar. Kendisi bir yatırımcı, iki yüz milyon dolarlık bir fon oluşturduğunu açıklamış. Bu fonun amacı kripto şirketlerini, yeni kurulan kripto şirketlerini finanse etmek olacak. Dolayısıyla bir risk yönetim fonu gibi e, düşünülüyor. Ama hep söylediğim bu alanda biliyorsunuz bir şey var. Herkes bu alana e, farklı farklı e, becerileriyle girmeye çalışıyor. İşte kimisi yatırım yapıyor, Kimisi MicroStrategy gibi cash rezervlerini Bitcoin'e çeviriyor. Kimisi servis sunuyor. Kimisi de servis sunmaya çalışan, teknoloji üreten, inovasyon yaratan firmaları finanse edecek bir fon yaratıyor ki onların geleceğe dair inançlarının yanında olup onlarla beraber geleceğe adım atmak için arkadaşlar. Son bir haberimiz var. E, bildiğiniz üzere Wyoming senatörü Cynthia Lummis, kendisine Crypto Mom da deniyor. E, Cynthia Lummis şöyle ki e, Bitcoin ile alakalı olumlu ifadeleri olan bir isimdi. Şu anda bir senata Senato temsilcisi ama an itibariyle artık Senato'nun Bankacılık Komisyonu'nun bir üyesi haline gelmiş durumda. Bu da kripto topluluğu açısından elbette pozitif bir e, gelişme. Son olarak Blok Zincir Erkin Şahinöz Akademi'nin bir tweetinden sizlere bahsetmek istiyorum. Çok yararlanıyorum. Bu sayfayı mutlaka ve mutlaka herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle ki bir sürü kripto para var. Bitcoin'i özel kılan nedir? Güvenilirliği çok basit. Çok büyük tutarlı para transferi yaptığınızda paranın karşı tarafa beş saniyede mi yoksa elli dakikada mı gidip gitmediğiyle değil, gidip gitmediğiyle ilgilenirsiniz diyor. Dolayısıyla buna da katılmamak elde değil diyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.